Herkese merhaba, umarım iyisiniz. Bu videoda çok önemli çizim teknikler öğreteceğim sizin için. Hadi başlayalım. İlk teknik arkadaşlar, o da saç çizdiğimiz zaman kalem biraz daha keskin olsun. Daha iyi bizim için. Mekanik kalem olmasa bizde normal kara kalem biraz daha keskin olsun. Bakın şu anda kalemim kalın oluyor. Saçlar berbat bir şekilde çiziliyor. Bu keskin kalemi biraz daha iyi, daha güzel bir görüntü veriyor saçlara. Özellikle saçlar e, ince e, olmasına daha gerçek bir sonuç veriyor bize. İkinci teknik arkadaşlar, o da gerçek sonuç almak istiyorsak özellikle saç çizdiğimiz zaman bu pratikler yapmanız gerekiyor. Elinizi alıştırmanız gerekiyor. Çünkü saçlar her zaman düz değil. Bazıları kıvırcık, yuvarlak, bazıları o özellikle uçan saçlar, e, ince ince uçan saçlar e, yapmanız gerekiyor ve elinizi kalem bastırmamaya ve böyle bir e, saç çizmeye alıştırmamız gerekiyor. Bakın arkadaşlar, bu e, portrede uçan e, saçlar e, biraz e, düz değil, kıvrık oluyor. O yüzden onu elinize alıştırırsanız daha iyi olur ve çizmeniz daha güzel bir şekilde oluyor. Yani işinin sırrı eliniz alıştırmanız gerekiyor. Kalemi bastırmamaya ve çok rahat bir şekilde kullan, kalemi kullanmaya. Bakın burada e, tam düz bir saç değil ama yeniden uçan saçlar biraz e, yamuluyor aşağıya doğru. Onu alın, elinize alıştırırsanız daha iyi oluyor. Özellikle niye saç çizimi söylüyorum? Çünkü e, herkes bu konuda zorluk çekiyor. Peki ya bazen biz yanlışlıkla çok koyu bir gölgeleme yapıyoruz arkadaşlar. Nasıl açabiliyoruz? Hamur silgiyle açabiliyoruz arkadaşlar. Üstüne biraz geçiriyoruz. Tamamen silmiyoruz. Bu şekilde oluyor. Peki ya küçük küçük ışığın yerleri nasıl yapıyorum hamur silgiyle? Hamur silgiyi biliyorsunuz, istediğiniz şekli yapabiliyorsunuz. O yüzden biraz üstten e, küçük yaparsanız yuvarlak yuvarlak ya da küçük küçük beyaz e, yerleri daha beyaz yapabiliyorsunuz. Bakın şu anda gösteriyorum size.
Çok ince ve küçük beyaz yerler yapmam gerekiyor. Hamur silgiyle yapabiliyorum. Tamamen silmiyorum. Sadece üstünden geçiriyorum. Bu şekilde bana yardımcı oluyor. Ve biraz üstünden keskin yapabiliyorsunuz. Bu şekilde daha düz bir e, işin yerleri yapabiliyorsunuz. Hamur silgi bizim için arkadaşlar çok önemli. Alamıyorsanız ev yapımı bir hamur silgi yaptım. Bakın burada gözler e, ara, e, üstünde ve gözlerin içinde küçük küçük beyaz e, lekeler var, beyaz ışık yerleri var. Onu nasıl yapıyorum? Hamur silgiyle yapabiliyorum. Hamur yoksa sizde, hamur silgi yoksa sizde dediğim gibi e, ev yapımı yaptım. Videosu da yükledim sizin için. E, masraf bu şekilde büyük masraftan kurtulmuş oluruz. Bakın üstü biraz üst taraflarda keskin yaptım. Saçlar çizdiğimde bana biraz yardımcı oluyor. Gölgeleme yaparken arkadaşlar karıştırma kağıt kütüğü kullanmayı hiç unutmayın. Çünkü çizdiğimiz hatlar daha yumuşak ve daha gerçek bir görüntü verebiliyor bize. Ama yeniden bastırmıyoruz arkadaşlar kağıda. Özellikle cilt çizdiğimiz zamanlarda üstünde böyle cildin üstünde bir e, küçük lekeler. Ben özellikle kale, karıştırma kağıt kütüğü burada kullanıyorum. Cilt çizdiğim zamanlarda ya da e, çizimin arka planı e, onunla yapıyorum. Ya da cildin üstündeki lekeler onunla yapabiliyoruz. Nasıl? Kara kalemin pudrası ile biraz e, üstünde koyuyorum. Sonra cildin üstünde böyle bir lekeler yapabiliyorum. Ama yeniden bastırmıyoruz arkadaşlar. Çünkü hata yaptığımız zaman çok kolay bir şekilde silmek istiyoruz. Çok önemli bir teknik de o da var. Kalem kullanmadan gölgeleme yapabiliyoruz. O da yeniden karıştırma kağıt kutu ile yapabiliyoruz. Nasıl yapıyoruz? Başka bir kağıdın üstünde altı B ya da sekiz B kalem böyle bir koyu hatlar çiziyoruz. Sonra karıştırma kağıt kutu ile biraz siliyoruz ve istediğimiz gölge, gölgeleme yerleri bu şekilde yapıyoruz. Bakın arkadaşlar çok önemli. Onu hiç bastırmayın. Sadece ve sadece istediğiniz yerlerde e, çizin. Bu bizim için çok önemli bir malzeme. Özellikle çizim yeni başlayanlar için size çok yardımcı olabiliyor. Ama yeniden unutmayın. Hiç bastırmayın. Hata yaptığınız zaman çok kolay bir şekilde silmek için ve iz bırakmadan silebilmek için.
Ayrıca genel olarak tüm öğrencilerim ya da çizim yeni başlayanlar için malzeme hiç temizlemiyorlar. Mesela karıştırma kağıt kutu ile zımbara kağıdın üstünde e, temizleyebilirsiniz ya da başka bir kağıdın üstünde e, böyle bir şekilde çiziyorsunuz, çiziyorsunuz temizlenene kadar. Bakın çok önemli çünkü yeni bir portre ya da yeni bir çizim başladığınız zaman o e, daha önce kullandığınız e, kara kalemin pudrası kalıyor. Sonra yaptığınız yeni portreye mahvedebiliyor. O yüzden ben bir taraf açık bırakıyorum, bir taraf koyu bırakıyorum. Ayrıca en önemli şey arkadaşlar, parmaklarınıza hiç kullanmayın. Çünkü çizimi bozabiliyor. E, cildin üstündeki yağlar çizimimizi bozabiliyor. Hiç yapmayın. Karıştırma kağıt kutu yoksa sizde e, yumuşak bir peçete kullanabilirsiniz ya da pamuk da kullanabilirsiniz. Ama bunu asla ve asla hiç yapmayın. Ama yeniden benim tavsiyem karıştırma kağıt kutu ile daha güzel ve daha yumuşak bir gölgeleme alabiliyoruz. Bakın parmağımızla nasıl kağıda bozduk. Şimdi hamur silgiyle sileceğim ve karıştırma kağıt kutu ile o gölgeleme nasıl yapıyoruz göstereceğim. Bakın e, koyu tarafında bastırıyorum biraz çünkü burada koyu bir gölgeleme bastırıyorsunuz biraz ama açık bir gölgeleme olduğunda hiç bastırmayın. Bakın arkadaşlar çok güzel bir gölgeleme verdi bize. O yüzden parmaklarınızı hiç asla kullanmayın. Ve bir taraf açık gölgeleme yapmak için bırakın, öbür taraftaki koyu gölgeleme yapmak için bırakıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Bu çok önemli. Özellikle çizim yeni başlayanlar için bu çok önemli. Şimdi geldik en önemli şey, o da yaptığım çizimlerin içinde beyaz ışıkların yerleri nasıl yapıyorum beyaz kalemi kullanmadan. O da size hemen göstereceğim. Çünkü beyaz kalemi hiç kullanmıyorum. Sadece biraz çok parlak dudak çizdiğimde azıcık kullanıyorum. Yoksa tam benim portlarım doğal e, kal-, beyaz kalemi kullanmadan bu beyaz yerleri yapıyorum. Bu da nasıl yapıyorum arkadaşlar? Kalem silgili yapıyorum. Bakın arkadaşlar, burada beyaz kalemi hiç kullanmadım. Sadece ve sadece kalem silgiyi kullandım. Ve her zaman beyaz yerlerin yanında biraz koyu gölgeleme yapıyorum.
Bu beyazlar daha net bir şekilde görünsün diye. Ama bu malzeme hakikaten çok önemli, çok faydalı. Alabiliyorsanız alın, alamıyorsanız ben yakında videosu yapacağım. Ev yapımı hamur silgi yaptım. Şu anda ev yapımı kalem silgi yapacağım size çok yakında. Bakın arkadaşlar, bu kalem hakikaten çok faydalı, çok yardımcı oluyor ve çizimimize daha doğal bir sonuç verebiliyor, daha gerçek bir sonuç verebiliyor. Çünkü beyaz kalemler kullanabilirsiniz, kullanmayın demiyorum. O size ait bir şey ama ben kullanmıyorum. Çünkü bazı zamanlarda yanlışlıkla o beyaz kalemin lekelerin üstünde kalemi sürsek ya da fırçayı sürsek artık e, görüntü bozuyor ya da yaptığım portreye bozuyor. O yüzden kalem silgi varsa kullanabiliyorsanız kullanın arkadaşlar. Çok yardımcı oluyor ve sonucu harika oluyor. Zaten görüyorsunuz benim yaptığım çizimler, benim kanalımı izleyenler biliyor. Yaptığım çizimler hep gerçek bir sonuç oluyor. Niye? Doğru malzeme kullanıyorum. Pahalı malzeme değil ama doğru malzeme kullandığım için. O yüzden benim çizimlerim sonuçları hep gerçek ve güzel oluyor. Ayrıca desteğiniz çok ihtiyacım var arkadaşlar. Benim kanalıma abone olmaya ve arkadaşlarınızla paylaşmaya hiç unutmayın. Ayrıca kalem silgi benim için niye önemli? Saçlar çizdiğim zaman bana çok yardımcı oluyor. Özellikle o uçan beyaz saçlar ya da gri saçlar çizdiğimde bana çok ve çok yardımcı oluyor. Ne kadar e, silgi denesem bu silgi gibi bana bir sonuç veremiyor. Ve bakın çok küçük beyaz yerleri bununla çok kolay bir şekilde yapabiliyorum. Ama yeniden unutmayın ki hep temizleyin, hep temiz tutun. Kullanmadan da temiz tutun. Başka bir kağıdın üstünde biraz silin. Bu şekilde arkadaşlar, ama portrenin üstünde yapmayın. Başka bir kağıdın üstünde yapın, temizleyin. Sonra kullanmaya devam edin. Malzemeler temiz tutmaya çalış, çalışın arkadaşlar. Çok önemli bizim için. Her zaman söylüyorum. Malzemeler temiz tutmamız gerekiyor. Bakın bu kalem silgi hakikaten çok yardımcı oluyor.
Ayrıca çok önemli bir konu, o da kalemi bastırmamak arkadaşlar. Bu kontrol yapmamız gerekiyor. Elinizi alıştırmanız gerekiyor kalemi basmaya ve e, o gölgeleme dereceler ya da gölgeleme tonlar yapmaya elinizi alıştıracaksınız. Bakın bu şekilde yapıyorsunuz. Özellikle yeni başlayanlar. O da çok yanlış. Kalemi çok nazik bir şekilde tutuyoruz. Kağıdın üstünde böyle hatlar çiziyoruz. Boş bırakmadan ve basıncı kontrolü e, elimize alıştırıyoruz. Bakın arkadaşlar. Açık koyu kadar ve koyu gölgeleme açığa kadar. O çok önemli sizin için, elinize alıştırmanız gerekiyor. Çünkü yeni bir portre çizdiğiniz zaman bazı yerler açık bir gölgeleme yapıyoruz, bazı yerler koyu bir gölgeleme yapıyoruz ve benim kanalımı izleyenler biliyor, ben üst üste çizmeye çalışıyorum. O yüzden ben hemen koyu gölgeleme yapmıyorum. Ana gölgeleme yapıyorum. O da açık gölgeleme. Ardından koyu gölgeleme yapıyorum. O yüzden bu pratik yeni başlayanlar için ve çizim yapanlar için ya da gerçek bir sonuç almak isteyenler için bu pratik yapmanız gerekiyor. Bakın arkadaşlar, aynı anda tek seferde koyu gölgeleme yapmıyoruz. Çok yanlış bir şey. Herkes yeni başladığı zamanlarda onu yapıyor. Ee, özellikle e, hata yaptığınız zaman artık silemiyorsunuz, iz bırakıyor. Yaptığımız bütün emekler çöpe gidiyor. O yüzden üst üste çizmeye çalışın ki bu gerçek e, doğal bir koyu gölgeleme olsun. Bakın üst üste çizmeye çalışıyorum ve bu şekilde fırçayla ya da kağıt kalem kutu ile karıştırdığınızda daha güzel bir sonuç oluyor. Ee, öbür hale hiç yapmayın. Yani hemen tek seferde koyu gölgeleme yapmayın. Bakın burada kulak çizdiğimde koyu yerlerden açık yerlere kadar kaleme bastırıyorum, sonra bırakıyorum, bastırıyorum, sonra bırakıyorum. Çünkü elimi alıştırdım, kontrol etmeye alıştırdım. Bunu siz de yapmanız gerekiyor. Günlük olarak beyaz bir kağıt alın ve elinize alıştırın arkadaşlar. Çizmeniz daha güzel, daha doğal, daha gerçek bir şekilde olsun diye bunu yapmanız gerekiyor.
Başka bir önemli konu var arkadaşlar. O da gölgeleme teknikleri. O da öğrenmeniz gerekiyor. Elinizi alıştırmanız da gerekiyor. Üç tane teknik kullanıyorum. Düz hatlar, çapraz hatlar ve daire şeklinde bir tekniği kullanıyorum. Şimdi düz hatlar her zaman kullanıyorum. Çapraz hatlar cilt çizdiğim zamanlarda, özellikle el çizdiğim zamanlarda ve yuvarlak hatlar yüz çizdiğimde ya da e, arka çizimin arka plan e, çizdiğimde onu kullanıyorum. Bakın burada hem düz hatlar kullandım hem çapraz hatlar kullandım. Özellikle cilt çizdiğimiz zaman düz hatlar çiziyoruz ve çapraz hatlar çiziyoruz. Zaten elinize bakın, cildinize bakın. Hem düz hatlar var hem çapraz hatlar var. Par, e, parmak ya da tırnağın üstünde düz hatlar oluyor e, ya da burada biraz düz hatlar oluyor. Onu kullanıyoruz. Onu çok dikkat etmeniz gerekiyor. Gölgeleme teknikler çok önemli arkadaşlar. Ve yeniden söylüyorum, kaleminize hiç bastırmayın. Ardından fırçayla bu hatlar karıştırıyoruz. Bize daha yumuşak bir görüntü versin diye. Bakın tırnakların üstünde hep düz hatlar. Ve bu hatlar hangi tarafa doğru gidiyorsa o tarafa doğru çizmeniz gerekiyor. Unutmayın, bu çok önemli. Hangi tarafa doğru gidiyorsa o tarafa doğru çizmeniz gerekiyor. Bakın burada cildin üstündeki hatlar çiziyorum. O da düz hatlar. Çok önemli arkadaşlar. Burada yuvarlak bir şekilde gölgeleme tekniği yapıyorum. Her yerde onun tekniği var. Onu kullanmanız gerekiyor. Bu çok önemli arkadaşlar. Aynı tekniği kullanmayın. Bakın burada arka planda bir gölgeleme var. Bu da düz hatlar kullandım. Umarım bu videoyu beğendiniz arkadaşlar. Desteğinizi de bekliyorum. Bugün bu kadar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.